Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Biliyorsunuz ki burçların iki bin yirmi üç yılı için kahve fallarına bakmaya devam ediyorum. Sırayla gidiyorum. Bugünkü burcum Başak Burcu. Sevgili Başaklar, yükseleni Başak Burcu olanlar. Bakalım ee, iki bin yirmi üç yılı için fincanım neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Sizden nacizane ricam emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açıp ufak da olsa yorum yapmak. Arkadaşlar genel kahve falımda yükselen burç nedir, nasıl hesaplanır, alçalan burç nedir, burç nedir, nasıl hesaplanır ee, gibi konulara değindim. Onu da izleyebilirsiniz. Orada detaylı e, bilgi verdim elimden geldiğince. Hadi geçelim o zaman fincanımızın dışına. Sevgili Başaklar, yükseleni Başak olanlar, iki bin yirmi üç yılında e, dışarıdan çok fazla tepki alabilirsiniz. Çünkü detaylarda boğuluyorsunuz. O kadar detaycısınız ki bazen insanlar bu konu için size tepki verebilirler. Tekrardan en iyisi için mücadele ediyorsunuz. Sevgili, hemen şunu da göstermek istiyorum. Şurayı hemen netleştireyim. Netlet, netleş. Hadi. Sevgili Başaklar, yükselen Başak olanlar, tam şurada beş rakamı var bak. Hemen. Orada net değil ama ben gayet net görüyorum. Beşli bir vakitte yola çıkacaksınız. Evet, ayın beşi, on beşi, yirmi beşi iki bin yirmi üç yılında en kısa zamanda önünüze ilk fırsat, elinize ilk fırsat geçtiğinde değerlendireceksiniz. iki bin yirmi üç yılı sizi çok boğabilir, çok sıkabilir. Sebebi insanlara aşırı değer vermeniz. Çevreniz tarafından zaten bunu göreceksiniz ama yoğun bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Evet. Sevgili Başaklar, para akışı söz konusu. Hanenize, elinize önümüzdeki zamanlarda para geçecek, güzel bir haberle birlikte bu paranın altından kalkmak istiyorsunuz. Elinizde iyi olsun istiyorsunuz. Kariyer, iş olarak kendinizi e, bazen verimsiz hissedebilirsiniz iki bin yirmi üç yılında. Birçok konuda e, yeteri kadar sınanmışsınız, zaten yorulmuşsunuz. Çok aksilik yaşamışsınız. İkili ilişkilerden tutun da e, para, kariyer, iş, bahtsızlık, hani zorlamış sizi ya her şey. Ama iki bin yirmi üçte bunlar pıtır pıtır dökülecek, geride kalacak. Yeni adımlar atmada kendini yetersiz hissedebilirsin. Bu gayet normal. Çünkü insanlara karşı güvensizliğin, korkuların söz konusu. Alt üst olmuş duyguların var. Sürekli bir şeylerle bocalamışsın. Ee, ama ummadığın şekilde para akışı dediğim gibi olacak. İki farklı yönden de eline para geçecek.
İkili ilişkilere aman dikkat. Konuşmalar var ama konuşmalar böyle hani sanki bir, bir an birbirinize girecekmişsiniz gibi. Gün yüzüne sıkıntılar çıkabilir. Ee, yani iyiye götürmek tabii ki sizin elinizde. Ee, eş, dost, iş, bütün ikili diyaloglara dikkat edin. Çünkü sürekli sizin sabrınızı sınayacaklar. Evet, hemen şöyle netleştireyim, bakayım. Gözüküyor mu benim kadar net? Fincanımın tam şurasında isminde E harfi olan birisiyle yakından bir konuşmanız var. Bu konuşmada e, söyleyeceğiniz her şeye dikkat edin. Sonrasında sizin için kullanabilirler. Güzel bir balık var. Çok güzel balığınızın üstündesiniz. Bereket, nasip, kısmet tam kapınıza gelecek. Bunu değerlendirin. Gerçekten şanslı bir zaman dilimine. Yani tamam, sıkıntılar var ama bunları geride bırakacaksınız. Ekstradan para kazanıyorsun diyelim bir yerde. Ha, bu sana yetmeyecek diye değil. Başka bir yerden de para, para kazanabilirsin. Beklenmedik şekilde fırsatları değerlendirmek senin elinde. Bilinçaltın e, seni yoruyor. Çok fazla bunaltıyor düşünmek. E, bu yüzden yükünü e, bu yıl atacaksın. Evet, omuzlarından ben bunu, ya bu benim neymiş de ben bunun üstünde sorumluluk hissediyormuşum deyip pat diye atacaksın. Hayata bakış açın değişecek. Yaşadıkların sıkıntılar o kadar çok fazla birikmiş, çok bunalmış ki hani sanki hiçbir şey iyiye gitmeyecekmiş gibi. Değil, bir, bir yıla girmek, iki bin yirmi üçe girmek, farklı yıllara girsen de geçmeyecekmiş gibi ama yok. Ferahlama söz konusu, şanslı olacağım bir zaman dilimi, bir yıldan bahsediyorum. Hayata bakış açının değişeceğini söylüyorum. Artık böyle minik minik onda bunda sıkışmayacaksın. Aksine, tamam mı? Geniş açılardan bakacaksın olaylara. Hemen şurada bakayım, netleştireyim. Ya ben netleştirmek istediğimde neden netleşmiyor? Heh. Şurada karartının içinde çıktı. Birazcık şöyle yönünü değiştirirsem oradan gözükebilir. beş sayısı var. Onu hemen yorumlamak istiyorum. Neyse, gözükmüyor. Ben de net gözüküyor arkadaşlar. Nedir? Bu ferahlaman beşinci ay girmesiyle birlikte gerçekleşecek. Rahatlamaya başlayacaksın. Yani beşinci ay girdi pat rahatlayacaksın değil. Ben o şekilde yorumlamak istiyorum ayın beşi. Ee, ve ferahlayacaksın. Hayatına e, güzel bir haber var. Elini tutan bir bebek, bir çocuk. İki anlamda yorumluyorum. Ya gerçekten bebek sahibi olursun e, ya da bebek kadar sevindirici olaylar yaşarsın. İletişim konularında konuşma, görüşme, telefon, internet, bunlarda kendini geliştireceksin. Sürekli diyaloglar halindesin. Ama yine de birazcık kendini geri plana çekiyorsun. Evet.
Kan bağın olan kişilerle üçlü bir vakitte sınanacaksın. Fincanının tam ortasında bakalım gözüküyor mu? Evet. Şükürler olsun netleyebildim. Şurada gördüğünüz üzere. Üçüncü ay diyeyim ben buna. Üçüncü ayda akrabalarına dikkat et. Ee, haberler var onlardan sana. Yakından ilgileneceksin istemsiz olarak. Adalet istiyorsun. Adalet istediğin gibi tecelli edecek. Merak etme. Dengeler sağlanma zamanı iki bin yirmi üç diye. Hani böyle e, sana elma vermişler. Tamam mı? Aynı şekilde elma alacaklar. Sana işte canını sıkmışlar. Aynı şekilde canları sıkılacak. Para konularında kendini kesinlikle sağlama al. Ee, ve maddi olarak evine giriş çıkış sürekli para artışı var. Fırsatları değerlendireceksin zaten. Evet, gelelim. Bu kafandaki allak bullaklığı kenara atacaksın zaten, korkma. Bir birliktelik söz konusu bu arada. Hemen onu da gördüm. iki bin yirmi üç yılında el ele olduğum birisi var. Ama arkada birilerini bırakmalısın. Bir ilişkiyi tamamen bitirip yeni bir başlangıç yapacaksın. Ve çok mutlu olmayı planlıyorsun. Önün açık mı? Açık. Bunu yapabilirsin. Bir hanenin altında zaten yeteri kadar ezilmişsin. O kadar çok bunalmışsın ki o hanenin içinden bir an önce çıkmak istiyorsun. İsteğin, dileğin ferah. Farklı bir çevreye gireceksin. Sıkıntılı bunalımları dediğin her şeyi geri planda bırakıp rahata doğru erişeceksin. Öyle diyeyim sana. Şöyle göstereyim. İsminde S harfi olan ya da soyadında birisi senin için önemli. Dikkatli olmanda hanede, ondan sonra ev alım, satım, taşınma bu konular olabilir. Çünkü kaplumbağa o kadar çok yer kaplamış ki. Ee, bu arada kuşların gelgit olsa bile, yani haberlerin çok fazla takıp çok fazla bir şeyler irdelediğin için o sevinci yaşamayabilirsin. Bunu genel olarak söylüyorum. Sadece iki bin yirmi üç olarak değil. Son olarak ise sevgili Başaklar, zirveye doğru ilerleyeceksin. İsteğin, dileğin, arzun adım adım. Elbette önüne sıkıntılar, elbette canını sıkacak olaylar yaşayacaksın ama sen o zirveye doğru giderken düşman diye adlandırdığın, kötü diye adlandırdığın kişiler sana bakacak. İkili ilişkilerin tamamına dikkat et. Tamam, şüphe etmelisin ama e, bazen de aşırısı seni yormaktan başka bir şeye yaramaz. İkili konuşmalar sürekli var dediğim gibi her yerde ama senin ikili ilişkilerde yükselmelerin söz konusu, her ne olursa olsun.
Evet arkadaşlar, iki bin yirmi üç yılı için Başak Burcu, yükseleni Başak olanlar için kahve falım bu kadardı. Başaklar için şunu da söylemek istiyorum. Ocak, Mayıs, Eylül, Aralık'ta mümkün olduğu kadar başlangıç yapmayın. Ne demektir? Taşınma, çevre değiştirme, ev alma, imza atma, bir şey, hani bir olaya, bir kişiyle bir başlangıç gerçekleştirmeyin. Bu iyi olmayacaktır. E, bu arada tekrardan Venüs Ağustos ayında e, gerileyecek. Onu da söyleyeyim. Aman dikkat dikkat dememin sebebi Ağustos ayında birlikte olanlar sorun yaşayabilirler. Sorun e, sizi yorabilir. Bunu neredeyse tüm burçlar için söylüyor astrologlar. Sebebi e, gerilemesi. O yüzden Venüs'ün e, gerilemesi. O yüzden e, söyleyeyim dedim arkadaşlar. Evet, bu arada Başak Burcu tarot açılımı Hacer'le Tarot kanalında açıklama bölümünde linkler var. Oradan e, destek olursanız çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, hoşça, hoşça kalın. İyi ki varsınız, unutmayın.